Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eski kasabaya gidiyoruz. Yani eski kasaba bizim evimizin çok yakın bir yerde. Ee, hem at bineceğim hem de çok güzel şeyler yapacağım. Yani bir günlük vlog bendesiniz yani. Bu vlog benden çok istiyordunuz ve ben bu aralar biraz salmış gibi hissettim. Ama short videosunu aktif olarak koyuyorum. Ama uzun video artık aktif olarak koyamıyorum ama artık yaza hemen hemen girdiğimiz için artık aktif olarak olacağım YouTube'da. Yani her gün video koyacağım ama uzun video değil, her hafta uzun video koyacağım ve bu haftanın uzun videosu da bu. O zaman hemen videomuza geçelim. Ben giyinip geliyorum. Ata uygun şeyler giyeceğim. O zaman giyindikten sonra görüşürüz.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu şey safari. Yani normal alandan dışarı çıkıp e, burada safari yapıyoruz. Yani çok eğlenceli bir şey. Şimdi sizi izlemeye davet ediyorum.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Bu arada arkadaşlar <laughs> beni gördünüz. Hatta hemen fotoğraf.
Aa, Canan Hanım, Canan Hanım, videodasınız şu an. Annem de bu arada bir yandan arkada mısır pişiriyor bize. Oh.
Bırak.
Evet, şimdi mantığımınken lavuklar geldi. Uyumak istediler, tamam mı? Onu içeri koyduk. Bu da geldi uyumak istedi, tamam mı? Ama tutmayacaksın işte, tutma. Tamam oldu.
Çok sağ ol kızım. Tamam şimdi.
Çıkar çıkar. Çıkar lambaları.
Bakar mısınız? Bakarsan gözlerine. Bak ben bunun içine sticker getireceğim. Onunla değil ya. Kemik baba. Ben yokken kameraya konuş.
Ne konuşacağım kameraya acaba? Ha. Merhaba arkadaşlar. Şimdi, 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 şimdi.
Arkadaşlar bu arada kağıt bantlarımızı gördünüz mü? Bakın. Bakın. Bak. <laughs> Şöyle. Bu bir tam takım. Şurada da bir tane var. Bir tane de babamın orada. Ne yapıyorsun acaba sen? <laughs> Yarım saat uğraştığı şey.
Hı.
<laughs> Baba ya.
Ne oldu?
Ne yap? Labubu yazacaktım oraya ben. Neyse onun üstüne yazarız.
Dur ya, şey yapıyoruz işte.
<laughs> Baba Allah aşkına şunu da göstereyim. <laughs> Çok tatlı olmuş. Ya seni seviyorum ya ben.
Şş, bunların adı ne?
Bunun adı aşk. Bunun adı mutluluk. Yani mutlu. Aşkı kırmızı yaz. Aşkı kırmızı vereceğim. Ee, Carol Reed. Bu arada arkadaşlar arkamızda da bir sürü böyle annem de, anne seni göstereyim mi? Burada annem bize yardıma geleceğim dedi, gelmedi.
Ama ben size mısır yapıyorum.
Evet, böyle mısırımızı da gösterelim.
Açayım seni.
Aç. Çok. Bakar mısın, mısırımız da burada. Yalnız masayı göstermeyeyim <laughs> ama göstereyim. Masada çalışma var yani. Şöyle fotoğrafını da çekeyim. Anne buraya ben oturabilir miyim? Babama yardım ediyorum da.
Otur otur.
Sen çıraksın ya, buraya otur sen. Babamın yüz mimikleri çok iyiydi bu arada.
Çakma versene.
Efendim.
Tamam.
Arkadaşlar anne burada da var.
Görmedim.
Senin şeyini karıştırdık bu arada biraz ama.
Ne yapıyorsunuz şimdi? Nasıl planladınız?
Şimdi anne bak, ranza yaptık.
Ha, ranza yaptınız.
En, en büyük bu olduğu için
E onun üstüne kaplama yapmayacak mısınız?
yapacağız işte, yapıyoruz ya.
Hı.
Sen de bana sticker falan verirsin artık değil mi?
Hı.
Yalnız onu öyle yaparsan girmeyebilir.
Üstüne yapacaksınız onu da.
Ama buraya yap.
Önce bir kaplayın onu. Üstünü tamamen bir kaplayın.
Neyle?
Bembeyaz kaplayın diyor. Anne ben bunun ölçüsünü aldım.
Evet.
Ama sen bunu çok uğraştın. Bunu çıkar.
Hayır, tamam, çıkarma çıkarma. Bir saniye.
Baba ben ölçüsünü aldım bunun. Tam ölçü bu. Bakayım. Al makası.
Hadi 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 hadi.
Nerede makas baba? Al anne. Sen çıraksın, ben çıraklığını bil.
Koy.
<laughs>
Ben ustayım. Sen kalfasın. Canan çırak. Hadi. Şuradan bağla.
Buradan elini çekersen.
Ortadan bak. Elimi açtım ya. O ortadan işte. Oradan. Oradan oradan. Aferin sana. Yok yok. Bele bele oralara da bele. Yap bir daha. Şuraya yapsan.
Kalfa. Ezik. <laughs>
Hadi. Yanlamasına yap.
Tamam. Elini çekersen bugün yapacağım.
Heh.
Bakar mısınız? Bunu ben yaptım.
Bravo.
Bunu ben yaptım. Aşk. Aşk eski bir yalan.
Altını da kaplayın aşkım.
Tamam anne kapı. <laughs>
Şu altına.
Şuna tatlısına bakar mısınız?
Kızım işine bak.
Sen göster o zaman. Ben de süsleyeceğim anne ya.
Tamam bir kaplayın, ondan sonra süslemeye gelirsin.
İki tane verdim ben.
Kes şey. Şey kes.
Bu sefer farklı yapacağım.
Hayır, görünmeyecek zaten. İstediğinden kes.
Hı.
Aç biraz daha.
Ver.
Tekrar kesersin anne.
Bir daha kesin.
Normal bant yok muydu?
Hayır. Benim normal. Bunlarla da süsleyeceğiz. Bakar mısınız?
Kes.
Okullar.
Al.
Ne kes? Sen kes.
Var mı başka?
Şu
Yapıştırayım mı? Keseyim mi?
kes. <laughs> Yapıştır.
Kes.
Al. Ne keseyim?
Ya bant işte. Bant bant bant. Hadi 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 hadi.
İpi tutmuyor ki.
Ha, al ver tuttum. Ah. Ah.
Şuraya yapıştır diyeyim.
Şöyle mi?
Evet. Tamam.
Ben yapıştır. Arkadaşlar ya. Ben keseyim mi? Ben çok iyi kesiyorum.
Al kes şurayı şöyle.
Çok gıdıklama. Ailemize iki kişi daha katılırsa bittik bu arada. Bak şimdi.
Dur.
Bence büyük koy hayatım oraya.
Mantık hatası mı yaptık la?
Büyük koyun.
Hayır hayır, bunların üstü hep kapanacak zaten şimdi.
O dilini çıkar.
Kes.
Kes. Ha.
Ve yapıştır. Şuraya iki tane kesin. Hadi hadi biraz acele.
Biraz. Anne sen kamerada çıkmıyorsun.
Evet. Olsun. Yapıştır.
Benim sayemde şefsin bu arada.
Bir daha bir daha bir daha bir daha. Hadi. Şuraya.
Bir daha olacak mı?
Evet olacak iki tane daha. Bye bye Müsnik. Bye bye Müsnik.
Annem de burada bu arada.
Hadi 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 hadi.
Dur bir dakika baba.
Al al.
Sen çıkacaksın diye balonu kapattık. Anne <laughs> yalnız keseceğin işin.
Canan yok ya. Şey yap.
Al.
Düzgün kesmene gerek yok.
Dilvin'cim bir bırak.
Böyle yapabilirsin sen.
Kızgın küllere düşmüş.
Yapayım bir tane daha.
<laughs> Doğru
Bir tane daha mı? Bir öncekini yaptığını mı zannettin? Parça pinçik yapmışsın ya. Yapayım bir tane daha diye.
Al.
Ver. Hadi hadi.
Nerede?
Dilvin bununla uğraşmıyor ki.
Nerede? Nerede?
Ver.
Kızgın küllere düşmüş koronayım. <laughs>
Kızım düzeltiversene.
Sen böyle koydun.
Hayır, ben sana öyle vermedim Dilvin.
Böyle verdim o zaman. Aşk eski bir yazan.
Arkasını kes Dilvin onun.
Şuraya.
Arkadaşlar videom bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.